Sonunda tüm parçalar toplandı arkadaşlar. Ryzen beş üç bin altı yüz X, üç bin iki yüz megahertzlik RAM, termal macun, kendi tercihim, Gigabit Ethernet portlu bir modem, beş gigahertz hızında, anakart, dış kasa, ekran kartı, hard disk, S S D kurulu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bilgisayarımızın son hali. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, full R G B kasa ve şu anda, e, Just Cause üç var. Şöyle yapayım hatta. Bu oyun bayağı güzel, yani bayağı hoşuma gidiyor. E, modem olarak yeni modem taktım zaten az ping alabilmek için. Yani bu.